Bu konu benim çok vaktimi aldı. Hayatta ne olmak istiyorsun? Yani amacın ne? Hangi hayalini gerçekleştirmek istiyorsun? Senin o istediğin görevler, hedefler istediğin için mi var? Yoksa o hedefleri başarabilecek birisi olmak istediğin için mi var? Benim en büyük dertlerimden birisi buydu. Ben ne olmak istiyorum? Yani meslek olarak güzel bir mesleğim olsun mu istiyorum yoksa kendi hayatımı yaşamak mı istiyorum? Hangisini gerçekleştirmek istiyorum? Ne kulağa hoş geliyor? Veya gerçekten beni bu hayatta tamamlanmış, doldurmuş gibi hissettirecek şeyler nelerdir? Boş beleş para peşinde koşmak mı? Yoksa bir şeyi inşa edebilmek, bir şeyi kurabilmek mi? Yani büyük ana gayeye, büyük resme odaklanmış birisi mi olmak istiyorum? Ve şunu fark ettim. Evet, ben büyük resme odaklanmak istiyorum ve bu büyük resim içerisinde benim yerim neresi? Ben ne yaparsam eğer bu büyük resimde kendime bir iz bırakabilirim. Tüketmeyi bırakıp üretmeye geçersem, ben ne zaman bu kameraya tıkladığımda, kayıt etmeye başladığımda tüketiciden üreticiye geçmiş oluyorum. Sen ne zaman o Instagram'dan çıkıp not defterine yazı yazmaya başladığında veya işine odaklandığında tüketiciden çıkıp üretici oluyorsun. Peki mantıklı bir üretim nedir? Yani tüketimden üretime biz nasıl geçeriz? Hedeflerimizi nasıl gerçekliğe çevirebiliriz? Çok karanlık bir soru aslında bu. O kadar da yüzeysel bir soru değil. Bu soru benim gecelerimi alan bir soru. Peki hayattaki amacın ne? Bu soruyu yedi yirmi dört kendime soruyorum. Ve zamanla bu amaç yerine oturuyor. Ben insanlara yardım etmek isteyen, etrafını aydınlatmak isteyen bir gencim. Ve bu benim hayatımı şekillendiriyor. Yani ben burada evet insanlara yardım ediyorum ama bunun sonunda sonucunda ne oluyor? Ben istediğim hayatı yaşayacak konuma doğru adım adım ilerliyorum. Peki sen ne yapmalısın? Yani sen bir bilinmezlik içerisindesin ve bu bilinmezlikten çıkmak istiyorsun. Nereden başlayacağını belki hiç bilmiyorsun. Bir ton içerik üretici, bir ton fikir, bir ton meslek grubu var. Burada benim tavsiyem bol bol okumak. Gerçekten okumak bizi burada kurtaracak tek şeydir. Çünkü biz insanoğlu olarak ortalama yetmiş beş yıl yaşıyoruz ve biz başkalarının hedeflerini eğer yaşamak istersek zaten kendi hayatımızı doldurabilmiş, kendimizi gerçekleştirebilmiş olamayacağız asla. Peki kendini nasıl gerçekleştireceksin? Yani o hedefin ve hayalin ne? Burada senin tutkuyla takıntı arasındaki o kısa çizgiyi geçmen gerekiyor. Yani senin artık tutkulu bir bireyden bir şeyler yapmak istiyorum, İş yani hadi para kazanmam lazım, <laughs> Ha, ha, bir şey öğreneyim falan filandan çıkıp tamamen duygularını kenara bakıp takıntılı bir halde yedi yirmi dört Ben hayatta ne olmak istiyorum? Benim topluluğa, insanlığa, büyük resime katkım ne olabilir? Yani içimdeki ilahi güçle beraber ben ne başarabilirim? En ileri nereye kadar gidebilirim? Benim zihnim, bedenim nereye kadar dayanabilir? Benim uç noktalarım nereleri? Ben bu uç noktalarımı nasıl keşfederim? Ne kadar kendimi zorlayabilirim? Ne kadar bu hedefim için, takıntılı olduğum bu hedefim için neleri feda edebilirim? İnsanlığımı mı, duygularımı mı, etrafımdaki boş karakterleri, insanları mı feda edebilirim? Sosyalliğimi mi feda edebilirim? Paramı mı feda edebilirim? Bunları düşünmen gerekiyor. Gerçekten sen hayatta o üniversite bölümünden mezun olduğun işi mi yapmak istiyorsun ömür boyunca? Yoksa gerçekten kendine bir şeyler katarken aynı şekilde topluluğa, insanlara da mı bir şeyler katabilmek istiyorsun? Sırf annenin kulağına hoş geliyor diye avukatlık mı yapmak istiyorsun veya doktorluk mu yapmak istiyorsun? Yoksa sana hoş geliyor diye kendi istediğin hayatı mı yaşamak istiyorsun? Günümüzdeki en büyük problem bu zaten. Hani nereden başlayacağımızı bilmiyoruz. Kimse bize bir şey önermiyor. Kimse bize şunları bunları yap demiyor. Bizi yönlendirecek hiçbir fikir veren insan evladı yok. Özgünlükten uzağız. Zaten beni az çok takip ediyorsanız veya yeniyseniz burada bilmenizi istediğim bir şey var. Ben bir yıldır içerik üretiyorum ve içerik üretirken gerçekten kendimi gerçekleştiren bir birey gibi hissediyorum. Bununla gurur duyuyorum. Çünkü bunu yaparken ben insanlara yardım ettiğimi düşünüyorum ve bu konuda bana çok fazla ulaşan insan oluyor. Belki gün içerisinde beş altı kişiyle konuşuyorum. Türkiye'deki insanların en büyük eksikliği tutacak bir elinin olması, olmaması ve bu elin olmadığı için kötü yollara düşmeleri veya hiçbir şey başaramamaları. Ya kumara düşüyorlar, ya istemedikleri bir mesleği yaşıyorlar. Ve bu beni çok kötü hissettiriyor. Yani en azından bir fikir veya bir kelime dahi olsa birilerine bir şey katabiliyorsam ben buradaki hedefimi gerçekleştirebilmiş gibi hissediyorum. Ha, bu sayede ben aslında bu içerikleri çekerken kendimi inanılmaz derecede geliştiriyorum. Çünkü benim önceki konumum ile bu konumum arasında dağlar kadar fark var. Kendinden nefret eden, hiçbir şey başarmak istemeyen, hiçbir şeyden umut duymayan bir karakterdim. Zayıftım, cılızdım. Hem fiziksel olarak hem de zihinsel olarak gerçekten zayıf bir karakterim vardı. Ve bu birkaç yıllık sürecin içerisinden geçtiğinden itibaren hem maddi anlamda hem manevi anlamda hem fiziksel anlamda geldiğim konum gerçekten hani bir Allah bilir bir ben bilirim. Bunu zaten pek çok görenler veya yakın arkadaşlarım biliyordur belki ama bunu ben yapabiliyorum. Sen de yapabilirsin. Sadece uğraş.
Eğer daha fazla insanın aydınlanmasını istiyorsan bu videoyu paylaş ve bir yorum at. Belki de beğen. Yani keşfete çıksın ve başkaları da azıcık da olsa aydınlansın veya azıcık da olsa gözleri açılsın. Bunu istiyorum sadece. Çünkü karanlık bir dönemden geçiyoruz ve bu karanlık dönemden geçerken kimse bir şey başarmak istemiyormuş gibi geliyor bana. Veya başaracak olsa da motivasyonları kırılmış ve köhne, karamsar bir hayat yaşamaya, yani kötü bir şey bu. Böyle olmasını istemiyorum. Özellikle biz Türk gençlerin bu şekilde karanlık bir hayat yaşamasını istemiyorum. En azından bir şeyler başarabiliriz. Ben başarıyorum. Sen neden yapamıyorsun?